A oynuyor, A oynuyor, gel.
Olur pick atmayın lütfen.
Spike yerleştirildi.
Ne haber?
Hiç duvarını harcamadın değil mi? Bekle, antival atacağız 5 dur. Bekle. Geldik, gel abi. Gel.
Bana orbu aldırır mısın?
Duvarı kırma.
Ey, kırma kırma, antival. Attım körümü, at.
Görecekler. Bir düşman kaldı.
Line up.
Duvarı açıyoruz abi.
Hayır hayır, duvar kırma, sadece aldır.
Yarısını çözdüm.
Teşekkürler delikanlı.
Aynen kanka, aynen.
Ayakta kalan son
Gidelim bu lanet yerden.
Kanka çözseydin.
Geldi geldi.
Çözersin kanka.
Kuruluyor. Alarm botu Ah, gitti taret.
Düşünsün.
Ultim hazır.
Ya beyler yani round git. Araba atacak.
Bas ulti, bas ulti.
Geri sayım başladı.
Round ya.
Değiştirildi.